Takoma karteli dedim mi herkes bizi gösterir.
Benim sesim gelmiyor mu oyundan?
Sesimi alıyor mu? Lan Allah.
Konuş bakalım.
Anladım kral.
Lan. O sopayı
Gelmiyor.
Vurma. Vurma.
Bak,
Sesin gelmiyor bak şu an.
Biliyorum.
Biliyorum diyor amına sana demiyor.
Öldürdünüz.
Öldürdüm.
Gelin bakalım. Bizim yaptığımız her şey silinmiş.
Kaçaman kaçaman. Yeter yeter. Sıkın ama koy.
Bu travesti.
<laughs>
Mokoko.
Cacir.
Pazarlama yapıyoruz.
Biz bu serverda mı yapmıştık?
Allah Allah, kalacak mıyız oğlum? Evet.
Bu serverda yapmıştık değil mi?
Evet.
Zaten bir günde siliniyor ki o.
Silinmeyen sunucular var mı lan?
Adamlar var, adamlar var.
Silahlılar var mı?
Yok.
Ama içerideler bak. Şeydeler. Yemekçiler. Saldırak mı?
Biz karteliz.
Biri peşliyor beni.
Sen buraya gel, burada adam çalar.
İyi akşamlar.
Burada da var oğlum.
Erzağınız mı bitti?
İyi akşamlar.
Oğlum bak. Benim sesim nasıl geldi?
Bana mı saldıracaksın reis?
Bana mı saldıracaksın reis diyor, konuşun lan.
Bana mı saldıracaksın?
Ha, bana saldıracaksın yani.
Tabii saldıracağım.
Yok dayı. Sesim geliyor mu dayı ben?
Beyler sakin ol, sakin ol.
Aga senin ses gelmiyor ya. Gelmiyor ya.
Aa!
Kaç.
<laughs> Biz sana saldırmayacaktık.
Ses tamam ne
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum öyle oynayacaksak.
Gelmeyin benim üstüme gelmeyin.
Kral biz sana saldırmayacaktık. Sen bize saldırdın.
Ne oluyor oğlum?
Beyler aşirete denk geldik, kaçın.
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kafana.
Öldü.
Ha Washington'a gelmişiz. Çete yazıyorum amına koyayım.
Bana TP atma.
Ay amına koyayım.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
İkimiz de buraya geldik. Oğlum benim sesler nerede ya?
Oyunda benim sesim gelmiyor mu birader ya?
Hayır gelmiyor.
Aga kapalı olabilir sesin. Şey ses.
Alt'la konuşuyoruz bak. Alt.
Sesli sohbet.
CTRL pardon.
Tamam birader bak şu an oyundan konuşuyorum.
Ses
Yok gelmiyor bize.
Nasıl CTRL konuş?
sembolü çıkıyor mu yanına?
CTRL'de ses sembolü çıkıyor mu?
Çıkıyor. Ses sembolü çıkıyor.
Konuş bakalım bir oyundan. Oh.
Şu an sesim geliyor mu?
Mm-mm.
Hayır. Benimki geliyor mu?
Senin geliyor oyundan belli oluyor.
Benim de geliyor olması lazım.
Evet seninki de geliyor.
Geliyor.
Oğlum sen önceki oynadığımızda da duyulmuyordu o zaman sesin.
Options'tan aya baksana.
Videosu var ya.
Bir önceki oynadığımızda salon sesi geliyor diye adamla konuşuyordu.
Evet. Hatırlıyor gibiyim de.
Şu an nasıl?
Yok aga gelmiyor.
Şu an geliyor mu?
Vallahi gelmiyor ya. Oğlum bu Sönmez Reis'in videoları vardı bende bir sürü. Onlar ne oldu ya?
Alo. Alo.
Sesin geliyor ama DC'den mi oyundan mı anlaşılmıyor. DC'den herhalde.
Oyundan olunca anlayarsın oğlum. Çok boğuk geliyor oyun sesi.
Gel Sava biz izliyoruz. Herkes çok agresif amına kodumun oyununda. Öyle olması lazım zaten de.
Ayhan kurtar beni.
Neredesin?
Vazgeçtim, silahım var.
Abi bak bana ne almışlar?
Ananı satayım.
Anam çok korktum ya.
Sava neredesin?
Gel gel balık tutacağım.
Alo.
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 He?
Gelmiyor mu oyunda şu an? Nasıl gelmiyor orospu?
Senin mikrofon tentik.
Ay anasını sikeyim.
Tavuşan tek silah bende var. Bana saygı duymanız lazım.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Ananızı
Arkada zombi doğdu.
Yeah boy.
Ananı satayım, aşağı düştüm.
Gelin gelin hepiniz gelin. Bokla.
Eyvallah kardeş.
Sen kimsin?
Nereden geldi lan o?
Oğlum uzak dur lan. Oğlum savuyor.
Bir arkadaşına.
Kaldır elini.
Hey! Sen kimsin lan benim arkadaşıma?
Çocuk kaldır elini. Elini kaldır elini.
Sana ne lan yavşak.
Bak öldürürüm seni ha. Kaçma.
Gidiyorum lan.
Kaçma.
Ulan benim eğimden kaçabileceğini düşünüyor. Cross'umu bile kaçırmadım bak pat pat. İşte mermi bakıyordum bir baktım şeydi.
Sen kimsin?
Diyaloğa girmiş.
Ben de bana diyor sandım ama balık tutuyordum. Bir baktım.
Sen kimsin?
Sava da <laughs> habersiz herhalde öldürdü.
Bak AFK duruyordu Sava orada. Sen kimsin?
<laughs>
Baktım yumrukluyor Sava'yı. Tak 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 ses geliyor. Ulan dedim uzak dur. Aa çakı.
Ekmek buldum.
Ben de çakı buldum dur.
Sen kimsin lan bizi Lan yine mi sen? Oğlum bak seni öldürmek istemiyorum. Bas git buradan.
Eşek sikmek istemiyorum. Ama sen de zorla kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya.
Bile mermini harcama, hiç gerek yok.
Yok lan, iki mermi daha var.
Uzaklaş. Öyle öyle. <laughs>
Benim bıçak çok iyi ama ha. İsveç çakısı.
Kızılay.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim.
He. İsveç
İşte İsveç sembolü var, ondan tahmin ettim.
Kızılay kardeşim.
Kızılay kardeşim.
Dur bakayım sabahın üstünde ne varmış.
Bak bir tane kürek vardı sadece. Güzel mermi falan olsaydı ben alacaktım zaten.
Aman. Aman avladım fakiri.
Sabah hoş geldin birader.
Konuş artık.
Ooo selamünaleyküm. Savo.
Sesim gelmiyor değil mi yine?
Hayır. Sen tuş ayarla, oyun ayarlardan tuş atlaması var.
Başka bir şey
Audio'ya gir bakalım. Audio'da değil gerçi.
Nerede? Options'ta.
Bak bir de o hani sessiz sohbet açıp kapayabiliyor. Ben onu bilmiyordum. Neredeymiş o? Enable şu an. Enable voice chat falan, outbound falan bir şeyler diyor. Neredeydi o benim? Ha. Enable inbound voice chat tik olacak. Altındaki de öyle olacak. Keep microphone ready. Mikrofonu hazır tut. O da mı tikli?
O tiksiz şu an.
İşte o tikli olması lazım.
Alamıyorum şimdi geliyor mu?
Konuş bakalım.
Alo.
Alo.
Aga.
Yok senin.
Aa.
Aa geldi lan.
Mesaj geldi.
Oğlum DC'den de geliyor olabilir ama ya.
Bekle, Discord'daki sesi kapatayım.
Bağır hayvan gibi.
Aa geliyor.
Geliyor geliyor. Bence senin sesini oyun algılamıyor birader. Mikrofonu yükseltmeye çalış.
Belli bir desibelin altındaysa belki.
Audio'dan ses çıkış giriş sesleri falan yok mu? Voice chat volume var mesela, onu arttır.
Çok mu bağırmam lazım?
Yok şu an iyi aslında senin sesin. Savo.
Şu an geliyor mu?
Şu an
Geliyor geliyor geliyor. Güzel. Hadi devam.
Aç Discord'daki sesini aç. Böyle sende 5'lik klip var mı? Show field clip.
Yok aga ya.
Karşıda adam var, sen misin ama? İnekmiş.
İnek.
Savo'yu bekle.
Adamın mikrofonu açması yarım asır sürüyor amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> La orospu konuşsana.
Konuş artık.
Allah insanları ne için yarattı?
Aa enayi sarayacağım buna. Eleman buraya ev yapmış gitmiş, eve mi çöksek beyler? Ne diyorsunuz? Kapısı mapısı da açık amına.
Ha. Kapısı açık olan eve ya baskın atarlar ya da orada yaşarlar.
Sanırım aşağıda biri var Çağlar. Yo, zombiymiş. Ama korktum. Salak çocuk.
Şehir dolu ya.
Mikrofonunu aç, mikrofonunu.
Yok.
Bir.
Açmam orospu.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan?
La oğlum. Hem adamlarla hem bizle konuş. Bizle ayrıca konuşursun. Anlıyor musun? Gerizekalı zombi götten basıyor sana.
Ne?
Sikeceğim ya. Oyundan gelmiyor. Bağırmam lazım.
Lan oyundan geliyor.
Mikrofonu ağzıma sok. La ağzıma sokuyorum mikrofonu.
That's something your mum doesn't know. Yeah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Aga algılamıyor bence senin mikrofonu.
Bence de algılamıyor da.
Dur ben hassasiyeti bir değiştireyim ya.
Nasıl ayarlayacağız işte onu?
Mikrofon ayarlarından ses çıkış düzeyini falan ayarla ya.
Şimdi geliyor mu?
Konuş bakalım.
Alo.
Yok abi.
DC'yi sustur ya.
Orospu çocuğu ya. Sikerim ya, adamlar beni duymasın.
<clears throat> Ateş altındayız.
Ne zaman?
Beyler ben baskına gittim ha. Haberiniz olsun.
Aha önümde adam var.
İnşallah adam ses.
Tepede
Öl artık orospu evladı. Canı yok lan.
Geliyor.
nerede kapışıyorsunuz?
Zombi ölecek şimdi amına kodum sana.
Anlıyor avrat diye.
Enayi deştim.
Gidi be orada.
He.
Taş yok mu lan taş? Taş yok mu? Amına kodumun çocuğu seni. Allah.
Kaç mermi attım ben.
Ya aramayın artık beni, aramayın.
Arama arama.
Bana var.
He?
Birazdan AFK kalacağım ben.
Biri bomba atıyor.
Kumandanım bunu ne yapayım?
Beni spam noktası olarak
Ben attım da. Ananı sikeyim. Karşıda çok fena adamlar var birader.
Nerede?
spam point olarak kullanırsınız beni. Tamam mı?
Yok.
Gelme lan gelme.
Gelme lan gelme.
Savaş attan dese atacağım.
Kaç tane vuracağım ama.
Burada biri konuşuyor.
Lan at artık. Oğlum
Geldim.
Biri konuşuyor burada.
arkadaşı geldi ya. Ay benizi sikeyim. Nerede orospu çocuğu? Öldürdün mü?
Yok aga şurada çöpün arkasında oturuyor amına koyayım.
Nerede oturuyor?
Burada çöpün arkasında oturuyor amına koyayım, peşliyorum.
Nereden tarıyor bu ya?
Amına koyayım.
Benim üstümden biri tarıyor herhalde.
Beni taradı ya.
Öldürdüm onu.
Siktim onu. Ya gene geldi ya.
Ananı sikeyim kaç.
<laughs>
Seni de öldüreceğim diyor.
Gene geldi amına kodum.
Orospu çocuğu.
Beyazın tepede beyazın.
Oğlum o şarkı söyleyen yine burada.
Ya sikeceğim.
<laughs> Gel bak gel nasıl söylüyor dinleyin bak.
Göte şapla ben koydum. Sen mutluysa servet götü oldu. Olduğumdan buldum ben rızam götü doydum. Olsun ben servetten ay kıl.
Ne diyorsun lan desene şuna.
Ama dedim bana servet
Dayı ne diyorsun lan?
Birader senin sesini soluğunu sikeyim ya.
götü. Ben servetin götüne koydum.
Sesi güzel de değil amına koyayım. Güzel olsa ağzım açılır.
Gece sinir bir.
Osurarak şarkı söylesen daha iyi amına.
Sabahtan akşama geğirsem mi amına koyayım? 1 milyon like alır video.
O daha zevk verici.
Zevk merişim ne diyorsun oğlum?
Bu benim osuruğuma azıyor bak.
Senin başka neyin ezin değil mi?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular.
Birader adam elinde silahı var diye tehdit ediyor bizi ama.
Be. Bak kafana sıkarım bunu neyse.
Sık bakalım ölecek mi?
Servetin götü. Oh. Şaplak attım bak valla. Ama servet hanım götü bana.
Orospu evladı sus artık. Amına koyduğum.
Dur dur dur. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyor oğlum bu amına?
Oh, oh, oh. Servetin göte bağlandım bir anda.
Hocam bu şarkının yazarı sen misin?
Bir anda. Oh, oh, oh.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu çıkar çıkmaz bizi vurursa.
Servetin götü hep yanda. Neden acaba?
Oğlum bu kafayı yemiş lan.
Bu ne lan?
Oğlum bir şey buldum.
Nasıl mermiymiş kral? He?
Ne? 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 Ne?
Bu neymiş lan?
Ne yarrağımı ye.
Ne? Ne? Dostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı.
<laughs>
Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere.